Tarihsiz bir sevdada, kimliksiz bir sessizlikti. Haykırışlarla çağlarken yüreğim, durgun limanımdı. Sen benim, adını koyamadığımdı. Senin adın, kavuşmak olsun. Fırtınalarda yolunu kaybeden gemi misali, rotasız ve pusulasız kalmışken yüreğim, ve hoyratça savrulurken bir limandan bir limana teslim olmuşken kaderine apansız sana rastladım o limanda. Sen benim adını koyamadığındı senin adın kavuşmak olsun. bakmaya kıyamazken gözlerine, tutmaya cesaret edemezken ellerini, ve bütün cümlelerin sustuğu o yerde, sessiz bir karıştı yüreğim, eşsiz bir mutluluktu yaşadığım, sen benim, adını koyamadığımdı, senin adın, kavuşmak olsun, Sonbahar yaprakları dökülürken içimden, Hazanı yaşarken bahar kokulu sabahlarda, yüreğimi üşürdü gözlerinden sel olup akan yağmurda, Sırı sıklam ıslanırken ruhum, Solmuştu bahçemdeki tüm güller, Sen o bahçemdeki açan tek güldün, Sen adını koyamadığımdın, Senin adın, kavuşmak olsun. Dağ çiçeği, yaban gülüm, asi sevdan, saçının bir teline bir ömür adadığı, gözündeki bir damla yaşına şehirleri yaktığı, isyanı, feryadı, kavuşulmazı, sen vazgeçemeyeceğim yasaklı, sen adını koyamadığım senin adı kavuşmak olsun. Sen benim yanı başımdaki uzağım, sen benim uzağımdaki en yakınım. Dokunmam yasak, sevmem yasak. Sensiz bu hayatta yaşamak tuzak sen adını koyamadığın senin adın kavuşmak olsun. Sisli bir gecede ses olup da gel. Bir sonbahar gününde yağmur olup da gel. Soğuk bir kış gününde rüzgar olup da gel. Ilık bir yaz gecesinde düş olup da gel. Sen bana yasaklarından sıyrılıp da gel. Sen, adını koyamadığı, senin adı, kavuşmak olsun. Bir gün gelir de tutarsam ellerini, bakarsam gözlerine sevgi dolu, doğarsa sen de yeniden bu beden ve o gün verirsem şayet son nefesimi. Ölmeden aykırmak isterim son bir kez. Sen adını koyamadı. Sen yaban gülüm. Sen dağ çiçeğim. Sen ruhu revanım. Sen yaşama sevincim. Yasaklım. adı bende saklım. Senin adın kavuşmak olsun. Senin adın senin adın seviyorum olsun seviyorum olsun seni seviyorum seni seviyorum